Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, yeni yayın döneminde ne demiştim? 8 ilde 8 ilçe. İl merkezleri ve ilçeler. Evet, Denizli'de Acıpayam. Acıpayam'a en kısa zamanda Egeyön ekibi gidiyoruz. Esnafıyla, odalarıyla, muhtarlarıyla, halkıyla konuşuyoruz, dertleşiyoruz ve nabız tutuyoruz. Şimdi Acıpayam'daki en son durumu siz benden iyi biliyorsunuz. Yani şu anki belediye başkanı Hulusi Şevkan 3 dönemdir belediye başkanı. CHP'den geldi AK Parti'ye demirledi ve AK Parti'de de iki defa üst üste seçildi. 3 dönem. Şimdi siyasetteki bazı kulis bilgilerine göre bu dönem 3. döneme kalan bütün milletvekillerinin %75'ini AK Parti tırpanladı. Yani yeni isimler geldi. Acaba aynı metot, aynı yöntem eğer belediye başkanlığı seçimlerine de uygulanacak olursa Hulusi Şevkan bir kez daha aday olacak mı, olmayacak mı? Soru 1. 2. AK Parti'den kimler aday olabilir? Evet, AK Parti'den Halil Pekdemir son günlerde ilkokul mezunundan sonra liseyi, üniversiteyi bitirdiğini birkaç defa sosyal medyada paylaştı. Evet, Acıpayamlıdır. Acıpayam meclis üyeliği yapmıştır ve aday mıdır? 1. 2. Daha önce orada Mahir Altuğ önceki seçimde billboardlarda belediye başkan aday adayı olarak kendini öne çıkarmıştı mali müşavir. Tekrardan aday mı? Ve tabii ki AK Parti hangi adayla seçimi alabilir? Burada Hulusi Şevkan bir adım önde ama işte burada AK Parti'de yeni adaylar çıkacak mı? Bunlara bakacağız Acıpayam'da. Yine Acıpayam'da İYİ Parti'den kim aday olacak? Evet, İYİ Parti'den Sefer Demir demişlerdi ama o da eski belediye başkanlığı yapmıştı. Sefer Demir Acıpayam'da sanırım 2 dönem. Şimdi eşi Zuhal Demir'in adı geçiyor. İYİ Parti'den. Evet, yanlış duymadınız. İYİ Parti'den de Sefer Demir ve onun eşi daha önde Zuhal Demir'in adı geçiyor. Peki Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha önce aday olmuştu Fatma Aksoy ve bu dönemde aday olabilir adı geçiyor. Ve geçenlerde de eşi İsmail Aksoy Ticaret Odası Başkanlığı'na seçildi biliyorsunuz. Yani bu dönemde MHP, İYİ Parti, AK Parti hareketli. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nde durum ne olabilir? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyorsunuz milletvekili adayı İlhan Özcan orada daha önce Hulusi Şevkan'ın karşısında bir yenilgi uğramıştı. Ve Alim Aslan çıktı. Daha sonra CHP'den, o da kazanamadı. Ve bu dönem CHP'den kim çıkacak? Şimdi baktığımızda İlhan Özcan çıkar mı? Hayır. Daha sonraki programda ele alacağım. İlhan Özcan Denizli'den bir ilçeye göz kırpıyor. Yani evi taşıdı buraya. Spor yapıyor Denizli'de ve Denizli politikasına doğru göz kırptı. İl yönetimine mi girecek yoksa bir ilçeye aday mı olacak? Acıpayamlı Özcan. Yine orada Acıpayam'da avukat Kadir Yatağan var. Öğretmen avukat ve o da birkaç üniversite bitirerek adını yazdırıyor ve acaba kendisi belediye başkan adaylığını yakınlarından duyuyoruz ama kendisinden net duymadık. O da CHP'den belediye başkanlığına ben varım diyenlerden. <clears throat> Orada en ilginç aday, evet, Acıpayam'da Emrah Karan. Merkez Efendi Sosyal İşler Yardımlaşma Fonu'nda yani hizmette müdür Emrah Karan. Acıpayam'dır kendisi ve Denizli Merkez Efendi Belediyesi'nde de biliyorsunuz o mama fabrikasıdır, süt projesidir. Yani birçok projede adı olan projeci bir müdür. Ve bu projeci müdürün de adı Cumhuriyet Halk Partisi'nden adaylık için kulislerde konuşuluyor. Yani bir Denizli'de Merkez Efendi Belediyesi'nde projeleriyle iddialı olan Emrah Karan, Acıpayam'da CHP'de ne kadar iddialı, önümüzdeki günlerde de onunla bir röportaj yaparak olayı aydınlatacağız. Şimdi değerli izleyenler, Acıpayam, evet, Acıpayam'da yıllar öncesinden doğru yolda kazanıyordu. Anavatan da kazandı, CHP de kazanıyordu. Fakat son dönemde artık orada tütün bitti biliyorsunuz. Yerine kavun geldi. Ekonomide tarım ağırlıklı ve hayvancılık ağırlıklı bir bölge. Tabii ki orada birkaç fabrikalar da var. Ama Türkiye çapında bir süt markası, Türkiye çapında süt markası derken orada biliyorsunuz bir süt fabrikası vardı. FETÖ'den el kondu ve bir farklı firmaya, Tarım Kooperatifleri Birliği'ne satıldı.
Ve Aynes ismi. Bu Aynes satıldı ve şimdi orada da o bölgede sütçülükte, yoğurtta ve ürettiği farklı ürünleriyle önemli bir kuruluş. Türkiye'nin en büyük böyle büyükbaş hayvan çiftlikleri de var Acıpayam'da. Şimdi siyasetin en son durumdaki rakamlarına bakacak olursak son seçimlerde değerli izleyenler Acıpayam'da Recep Tayyip Erdoğan %53 oy aldı. Kemal Kılıçdaroğlu %39 oy aldı ve AK Parti Millet İttifakı'na 5000 fark atarak orada Cumhur İttifakı 21.000 fark aldı. Peki orada Millet İttifakı kaç aldı? 15.000 oy aldı. Şimdi arada bir fark var. Peki partilere göre dağıttığımızda bu oyu baktığımızda AK Parti 16.000 oy almış. Cumhuriyet Halk Partisi de orada 10.400, 10.500 oy almış. Arada yine 6.000 fark var. Peki orada İYİ Parti'nin oyu kaç? 4600. Orada MHP'nin oyu kaç? 3600. Bunları niye söylüyorum? Orada Zafer Partisi'nin de oyu var 768. Yine orada diğer partilerin de yani sol partilerin de var ama seçimi bu matematiksel duruma göre eğer Hulusi Şevkan aday olmazsa sürpriz bir isim seçim alabilir. Nasıl sürpriz? Dengeleri iyi kuran. Bakınız, dengeleri iyi kuran. Yani projesi olan ve dengeleri iyi kuran, partiler üstü davranıp projeleri ben varım diyen farklı bir isim ortaya çıkar, seçim alabilir. İşte bu anlamda önümüzdeki günlerde Acıpayam'da mahalle muhtarlarıyla, oda başkanlarıyla, vatandaşla birebir kulisler yapacağız, röportajlar yapacağız ve ne oluyor? Ne oluyor Acıpayam'da sizlere Egeyön TV ve Egeyön Haber ekibi olarak sergileyeceğiz. Yeni yayın döneminde de bizi takip etmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun.